Merhabalar, ben Burcu Hocanız. Dersime hoş geldiniz. Bugün ayrı bir heyecanlıyım çünkü sizlere çok farklı, efsane ve aşırı önem içeren bir konu anlatacağım. Bütün heyecanım bu yüzden. Şimdi evet, böyle bir başlık ya da böyle bir konu kitaplarda gördünüz, görmediniz, anlattılar, anlatmadılar. Ben bu kısımlarla ilgilenmiyorum. Tamamen kendi tecrübelerime dayanarak koyduğum bir, nasıl diyeyim, yani başlık ya da bir konu gibi düşünün, tamam. Hani vardır ya bazı şeyler konu başlığı altında toplanmaz ama öğretmenler ona ayrı bir başlık yapabilirler ya da ona ayrı bir önem verip anlatabilirler. İşte benim tam sayılarda neredeyse tek önem verdiğim şey parantez kaldırma. Ve beni en iyi ne zaman anlayacaksınız? 7. sınıfta konular ilerledikçe, liseye geçtiğinizde ve en önemlisi seneye sınava hazırlanırken. Tamam. Çünkü burada amaç şu. Hatırlıyorsanız tren sorularını çok çözdük ve içerisine sürekli tehlikeli maddeler, farklı maddeler ne yapacak dedim, eklenecek dedim. İşte şimdi yeri gelecek size adam normal sayı verecek, üslü sayı verecek. Yani her zaman hayat bize parantezli sayı vermeyecek. Anladık mı? İşte bütün mevzu bu. Bundan dolayı da benim size bu konuyu çok iyi vermem gerekiyor. Ve bu konuyu lütfen hani şunu yapmayın. Yani okulda bize anlatılmadı ya da işte ne bileyim etütte anlatılmadı, işte falan yerde anlatılmadı. Ben bunu dinlemem. Yapmayın. Ha, yaparsanız da siz bilirsiniz. Ben bu kadar önem arz ettikten sonra bence herkes dinler ki dinleyenler zaten topu alıp ne yapar? Sahaya golü atar arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Parantez kaldırma neymiş? Şimdi ben kırmızıyla buraya açıklamayı yazdım. Tabii kırmızıyla yazdığım açıklamayı şu an okuduğumda çok anlamayacaksınız. Parantez kaldırırken parantezin içindeki işaret ile parantezin solundaki işareti, hatta buna ben bir isim demiştim hatırlayın, işlem demiştim. İsterseniz böyle yapalım, böyle daha çarpıcı olsun. Çarparız. Böylece parantezden kurtuluruz. Bunu arka tarafta örneğin içerisinde tekrar vurgulayacağım. Orada tekrar oturtturacağız. Şimdi öncesinde bizim toplama kuralını parantezsiz sayılarda nasıl yapacağımızı bir öğrenmemiz gerekiyor çocuklar. Şimdi bakın, gerçekten bunu anlatmam, hani burada hava atmak asla, kendimi övmek asla böyle bir derdim yok. Ben kendi öğrencilerimin her zaman başarılı olması için uğraşıyorum.
Bu konu önemli. Gerek rasyonel sayılarda sizin konunuz, gerek yine sizin konunuz olan denklemlerde ve gerekse her zaman karşınıza al canım parantezli sayı çıkmayacağı için. Tamam. Bakın şimdi burada 4 tane neyimiz var? Örneğimiz var. Görüyorsunuz değil mi? Parantez var mı? Yok. Saf saf sayıları ne yapmış? Yazmış. Şimdi ben ne demiştim? Her sayının işareti sol tarafındadır. O zaman 7'nin işareti şu noktayla koyduğumuz artıdır. 4'ün işareti de sol taraftaki artı. O zaman bunlar aynı işaretli olmaz mı? Evet. Ne yapıyorduk? Topluyorduk, işareti veriyorduk. İşte bu kadar. Geldim aşağıya. 10'un işareti eksi, 8'in işareti eksi. Gene aynı işaretli olmaz mı? Olur. Ne yapıyorduk? Topluyorduk. Eksi 18 diyorduk çocuklar. Olay bu, bakın bu kadar basit ve de en güzel tarafı şu: ne toplama ne çıkarma, bu dertlerle uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Zaten arada çarpma ya da başka bir işlem olmadığı da aşikar. Gelelim buraya. Bakın 8'in önünde ne var? Artı. 5'in önünde ne var? Eksi. Ha, o zaman işaretleri farklı grubuna girer mi? Girer. Ne yapıyorduk? 8'den 5'i çıkarıyorduk. 3. 8 daha büyük olduğu için 8'in önündeki işareti ne yapıyorduk? Veriyorduk. Buraya geldim. 7'nin önünde ne var? Artı. 12'nin önünde ne var? Eksi. Yine bunlar farklı işaretli oldu mu? Evet. Çıkardık. 5. Büyük olan 12. 12'nin önündeki eksiği ne yaptık? Verdik çocuklar. Bakın ne kadar basit ve tatlı. Aslında çok basit. Sizler karıştırıyorsunuz bak. Yani kafanızda o kadar farklı şeyler kuruyorsunuz ki yani ben bile bazen cevap veremiyorum. Ya bu bu kadar basit. Yani başka şeyler aramayın içerisinde. Bakın işaretli işaretli gidiyor. Bakıyorsun aynı mı farklı mı? Bitti gitti. Zaten soru çözdükçe de çok güzel bir şekilde oturtturacağız. Şimdi bakalım şurada yine egzersiz her zaman yapıyorum. Yine yaptım. Minik minik başlayalım. Şimdi eğer ilk parantezin önünde herhangi bir işaret yoksa direkt bu parantezi atabilirsin. Ben de attım, artı 4'ümü saf olarak yazdım. Şimdi hani bir önceki sayfadaki kırmızı yazıyı burada canlı canlı sizlere şimdi gösteriyorum. Ben dedim ki siz bir parantez kaldıracağınız zaman parantezin içindeki işaret ile içinde ne var? Şu artı, hemen solundaki işlemi çarptığınızda bu parantez artık gider. O zaman eksi ile artıyı çarptım. Eksi 7 yazıyorsunuz bak. Kendinizi yormuyorsunuz. Bu kadar. Ve ne geldi? Farklı işaretli. Çıkardım 3. 7 büyük olduğu için eksisini aldı. Eksi 3 oldu çocuklar. Anlaşıldı mı? Şimdi buraya gelelim.
Bu defa bu parantezi direkt atamıyorum çünkü önünde bir eksi işaretim var. O halde bakın yine söylüyorum. Her parantezi kaldıracağımız zaman onun içiyle önündeki işlemi bak. Burada da 5'in içiyle önündeki işlemi zaten kırmızı okları koydum. Fark ettiniz değil mi? Kırmızı oklar benim kimleri çarpacağımı gösteriyor. O zaman eksi ile eksiyi çarptım. Artı 5. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 10. Oldu mu? Oldu. Peki bunlar ne? Farklı işaretli. Söyleyin bakalım ekran başındakiler kaç olur bu? Süper. Eksi 5 diyenleri vallahi cani gönülden tebrik ediyorum. Anlamayanlar varsa moral bozmasın. Videoyu geriye alıp tekrar dinlesin. Zaten aynı örneklerden bol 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 çözeceğim. Hiç paniklemeyin. Bak şimdi burada önünde hiçbir şey yok. Yani direkt eksi 8 lak diye yazabilirim. Ben şurayı kaldıracağım. O zaman bu parantezi attım. Eksi 8'imi yazdım. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 10 oldu mu? Oldu. Söyleyin bakalım sonucu. Süper, 2 olur. Neden? Farklı işaretli olduğu için çıkardık. 2, 10 büyüktür. Artısını aldı. Artı 2 oldu canlarım. İşte dediğim olay bu. Bakın bir tane normal sayı veriyor. Bir de parantezli. Şimdi daha durun. Biz bir de bunların içerisine ne koyacağız? Üslü sayı koyacağız. Yani ben bunu keyfimden anlatmıyorum. Ve aslında anlattığım her öğrenci, hani 18 yıldır anlatıyorum. Hiçbirisinden olumsuz bir cümle duymadım. Hepsi de gayet memnun kaldı. O halde biz sadece şurayı kaldıracağız. 5'imiz duruyor zaten. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi 10 oldu. 5'in önünde bir şey yok öğretmenim. Olsun. Bir şey yoksa orada hangi işaret vardı? Lütfen hatırlayalım. Hiçbir şey yoksa artı var demekti. O zaman bunlar farklı işaretli olur. Çıkartırız 5. Onun işareti olan eksiği alır mı? Alır ve biter. Geldim buraya. Yine bu parantezin önünde hiçbir şey olmadığı için mis gibi saf bir şekilde artı 4'ümü yazdım. Şu iki arkadaşı çarpıyoruz. Eksi ile artının çarpımı eksi 7. Yine farklı işaretli olduğu için eksi 3 olur çocuklar. Tamam. Bence anlaşıldı ve sevildi diye düşünüyorum ve yorumlarda da bunu duymak istiyorum sizlerden. Şimdi artık parantezsiz çalışırken her sayının işareti solundakidir. Kırmızı bulutu okuyorum sizler için. Kafanızı toplama ve çıkarma ile karıştırmayın, yormayın. Hani az önce söylediğim şey, İşte hocam şöyle mi böyle? Ya arkadaş bak burada size BAP Hoca fıstık gibi anlatıyor. Sen de bunu kap, böyle yap, gitsin ya. Bitti yani. Bak buraya örneğini de vermişim. Mesela demişim burada 3'ün işareti ne? Eksi demektir, solunda eksi var. 8'in işaretine artı, solunda artı var. Yani bunlar ne olmuş oluyor? Farklı işaretli. Ne yapıyorduk biz hatırlayın. Çıkarıyorduk sayıları. Hatta işaretlerini görmeden çıkarıyorduk. 8'den 3 çıkarsa 5 yapar. 8 daha büyüktür. Önünde artı olduğu için artı 5'te cevabı olur. Sizler için bu notları da teker teker yazıyorum. Ve işte örnekle başlıyoruz. Şimdi bakın bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi sizler tabii yorum yazın diyorum. Bana yorumlarda şu gelecek. Hocam siz öyle diyorsunuz ama ben zaten 8 ile 7'yi parantezli yazarak o şekilde işlem yapabilirim. Doğru. Ama şimdi karşınızdaki öğretmen lise öğretmeni, ortaokul öğretmeni, her iki dala iyi hakim. O yüzden neyin nerede gerektiğini çok iyi bilen bir insan olduğu için zaten size bunu vurguluyor. Şimdi öyle sayılar olacak ki maalesef parantezli yazamayacaksınız. Anlatabilmişimdir inşallah. O yüzden lütfen bu yöntemi, bu yolu anlayın o kadar. Şimdi başlıyorum. Bunu zaten attık değil mi? Artı 4. Bu zaten eksi 8'im saf. Yani yazıyorum. Hop mis gibi yazdım. Peki burada bir parantez var. Ne yapacağız? Şununla şunu çarpacağız. Başka şununla şunu çarpacağız. Bence önce okları koyun. Yalnız burada yaşadığım tecrübelerde yine gördüğüm özellikle sınıf derslerinde ya enteresan işaret çarpımı yapıyorsunuz arkadaş. Yapmayın. Ben size diyorum ki parantezi gördün. Ya içi diyorum, içiyle solu. Mesela bu nasıl bir yetenektir? Nasıl bir yanlış yapmadır? Ta kalkıyor buradaki eksiği bir sonrakiyle çarpıyor ya da daha başka hatalar yapıyorsunuz. Yapmayın. Şimdi eksi ile artıyı çarptım. Eksi 4 oldu mu? Oldu. Burada zaten artı 7 saf mı? Saf. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 9 oldu. Şimdi buraya kadar sıkıntı var mı? Bence yok. Çünkü sadece ne yaptım? Parantez kaldırma yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Ve size yukarıda kırmızı bulutun içerisinde gerekli açıklamayı yaptım. Hani biz parantezli de önünde artı olanları ayrı, eksi olanları ayrı topluyorduk ya. Burada da öyle yapacağız. Zaten sol tarafları değil miydi? Hadi bakalım sollarına. Bakın bu artı, bir de bu artı. Var mı başka? Yok. Bunları topladım. Artı 11. Eksileri topladım. Eksi 21. Farklı işaretli olduğu için cevap eksi 10 oldu. Zaten bir müddet sonra özellikle beni sıkı takip eden takipçilerim ve sevenlerim eminim sadece bunu kullanmaya başlayacak. Tamam.
Bana güvenin. Yani ben gerçekten boşa konuşmuyorum. Burada kaç tane parantezimiz var? 2 değil mi? Herkes görüyor. Bak ne dedim? Şununla şu. Hop çarpalım. İçiyle önündeki bak. İçiyle önündeki hop çarpıyoruz. Hadi çarpalım. Şimdi 8'im duruyor. Hatta öğretmenim ben hani 8'in işaretini de koysam başına artı bir sakıncası olur mu diyenler varsa yok, koyabilirsin. Şimdi eksi ile eksiyi çarptım. Artı 7. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 4. Bunlar zaten hazır. Yani direkt eksi 6 artı 3'ü ne yap diyor? Yaz diyor. Peki önünde artı olanlarımıza hemen yine şöyle bir belirgen işaret koyduk mu? Koyduk. Onları bir toplarsak kaç yapıyor? Artı 18 değil mi? Negatifleri topladım. Eksi 10. Yine farklı işaretli olduğu için çıkardık. 18 büyük olduğu için ne oldu? Artı oldu. Geldik diğer örneğimize. Burada kaç tane parantez var? 1, 2, 3. Bakın tane tane anlatıyorum. Şimdi ben şunu şöyle çarpacağım. Ya bak mesela ne yapıyor? Şunu alıyor da şuraya atıyor ya da ne bileyim şu eksiyle şurayı çarpan. Yani enteresan işler yapıyorsunuz çocuklar, yapmayın. Bu kadar zor değil. İçiyle önü ya, konuşun soruyla. İçiyle önünü çarptım. Başka nerede? Bir de şurası, hop bu. Ve çözerken sizler de benim gibi okları koyun. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi 4. Artı ile eksiyi çarptık. Eksi 2. Bu zaten hazır. Bu da hazır. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi 10, 1. Peki önünde artı olan, ah canım benim bir tane var değil mi? Artı 5 olsun, yazdık. Eksi olanları toplarsak 6, 6, 12, 11 daha 23 yapar. Yine farklı işaretli olduğu için 23'ten 5'i çıkardık 18. 23 büyük olduğu için onun işaretini ne yaptı? Aldı. Ve BAP Hoca asla bazı vurguları vurgulamaktan bıkmaz ve her zaman da öğrencilerin arkasındadır. Şimdi ben size çok önemli bir püf noktası vermiştim daha önceki videolarımda. Biz önce soruya bakıyoruz. Hele de tren sorularına. Mutlak değer varsa aman aman onu normal parantezle asla karıştırmıyorduk ve önce onun yerine parantezli olan değerini yazıyorduk. Zaten değeri de her zaman artılıydı. Haksız mıyım? Peki bunu bir yazalım. <clears throat> Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece şu eksiye dokunamazsınız demiştim. Şu arkadaşın yerine artı 4'ümü yazdım ve yoluma devam ediyorum.
Lütfen 2-3 işlemi aynı anda birlikte yapmayın. Bunu da çok sinir oluyorum. Ya önce şu tehlikeyi bir kaldırın. Bir yazın onu. Yani normal kıvamına bir getirin. Sonra kaldırın parantezleri. Derdiniz ne? Bakın 3 parantez var mı? Var. Şu ikisini çarpacağım. Şununla şunu çarpacağım. Bakın içiyle önü. Bu kadar net. Tamam. İçiyle önü. Ve başlıyorum. 5. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 8. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi 4. Eksi 1 zaten hazır. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 6'mı yazdım. Ve yine önünde artı olan sadece 5 var. 5'imizi koyduk. Eksi olanları topladık. 12, 13, 19 yaptı. Farklı işaretli olduğu için eksi 14 olur çocuklar. Evet sevgili yediler, ben yedileri çok severim. Çok önemserim. Çünkü gerçekten çok önemli bir sınıf. İnşallah benim sayemde temelleriniz çok sağlam olur. Şimdi geldik. Tren sorumuza baktık. Tehlike var mı? Var. Hem de iki tane mi? Evet. Önce mutlaklar ne yapılacak? Değerleri yazılacak parantezli olarak. Değer demek artılı parantezli yazmak demek. Bu da çok basit anlatmıştım. Ve hiçbir şeye dokunmuyorsun. Bak eksi 7. Şimdi şu işaretimi koydum. Bunu yazıyorum. Nasıl? Parantezli. Arada ne var? Artı. Bunu yazdım. Artı 6. Sonra bu zaten hazır. Şunu da aynen yazdık mı? Yazdık. Şimdi geldik parantezleri kaldırmaya. Hemen oklarımız hayatımızı kurtarıyor koyduk ve başlıyoruz. Bu eksi 7. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi 2. Artı ile artıyı çarptım. Artı 6. Bu zaten hazır. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi 8. Peki önünde artı olanlar kim var? 6 ile 5 var değil mi? Artı 11. Eksi olanlar da 9, 8, 17 yapıyor. Farklı işaretli olduğu için yine çıkardık. 17'nin işareti eksiği ne yaptık? Verdik çocuklar. Bence bu kadar sorudan sonra, yani normalde ben aslında şunu ve şunu çözsem yeter. Ne yapıyor BAP Hoca sizler için? Sürekli fazla soru çözüyor ki hem sizin elinizde fazla soru olsun hem de iyice pekişsin diye. Ve işte buraya son olarak tekrar yazmışım. Lütfen normal parantezle mutlak değeri karıştırmayın. Mutlak değer varsa önce, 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 önce onu normal parantezli yazıp yola öyle devam edeceğiz. Mesela şekil A'da olduğu gibi burada hepsi mutlak olabilir. Olabilir yani. Ben bunun ne olduğunu biliyorum.
Artı 6. Bunun ne olduğunu biliyorum. Artı 8. Bunun ne olduğunu biliyorum. Artı 12. Yazarım onları yerine. Doğru değil mi? Hatta aradaki işlemlere de dokunmayın dedim mi? Dedim. Bakın yazdım. İster parantez kaldırın burada, ister normal yapın. Serbestsiniz. Ben parantez kaldıracağım. Çünkü dedim ya hani seviyorum parantez kaldırarak yapmayı. Şimdi burası neydi? Direkt atabiliyorduk. Artı ile artıyı çarptık. Artı 8. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi 12. Şimdi parantez kaldırma sayesinde bir de çıkarma kuralını aslında kullanmak zorunluluğundan da kurtuluyorsunuz. Önünde artı olanları topladık. Ne yaptı? Artı 14 eksi 12'den artı 2 olur çocuklar. Geldim diğer örneğime. Burada hangisi tehlikeli? Değil mi? Söyleyin bakalım. Harikasınız. Mutlak değer eksi 6. Hemen hop artı 6'yı ne yapıyorum? Yazıyorum. Önce yazıyorum. 13'üm duruyor. Bunu yazdım. Sonra bakın hepsini aynı anda yapmıyorsunuz. Artı artı 6. Kaç tane parantezim var? 2. Bunları ne yapıyoruz? Atıyoruz. Hadi bakalım. 13'üm duruyor. Eksi ile artıyı çarp. Eksi 7. Eksi 2. Artı ile artıyı çarp. Artı 6. Önünde artı olanlar artı 19 yapar. Eksi olanlar da eksi 9 çıkardık. Cevabı bulduk çocuklar. Tamam. Nasıl, eğlendik mi? Şimdi burada bakıyorum 1, 2, kaç? 3 tane mutlak değer var. Zaten bu bir alışkanlık oldu mu sizde daha var ya, daha hata yapmanız imkansız. Hemen bakın, oh mis gibi. Ben hiç kendimi yoruyor muyum? Yok. Ne kadar güzel çözüveriyorum değil mi? İşte sizler de böyle yapabilirsiniz. Şunu koydum. Burası artı 4 oldu. Şunu aynen yazdım. Artı eksi 5'i. Bunu da artı artı 8 olarak ne yaptım? Yazdım. Şimdi bunu zaten atın dedim. Şununla şu, şununla şu ve şununla şunu çarpıyoruz. Bu artı 6 artı 7. Eksi ile artıyı çarptık eksi 4. Artı ile eksiyi çarptık eksi 5. Artı ile artıyı çarptık artı 8 oldu. Peki önünde artı olanlar 13, 8, 21, eksi 9, o da kaç yapar? 12 olur çocuklar. Ve en önemli dersim, en önemli videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.